Emperyalist güçlerin odağında olmuştur. Iğdır halkı bu güçlere karşı verdiği mücadelede birlik ve beraberlik ruhunu her zaman ön planda tutmuştur. Kısıtlı imkanlar içerisinde omuz omuza vererek düşmanla savaşmış ve karşı konulmaz cesaretiyle düşmana her daim gözdağı olmuştur. Iğdır halkının çabası Türk halkının Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadelesinin önemli bir ayağı olmuştur. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı yani doksan üç Harbi'nden sonra imzalanan Ayastefanos Barışı ile Iğdır Rus idaresine girmiştir. O dönemde Ermeniler bu bölgede bir devlet kurabilmek için her türlü faaliyeti meşru kabul ediyorlardı. Bu bölgede birçok yerde katliamlar yaparak çok sayıdaki Türk'ü, çoluk çocuk, yaşlı genç, kadın erkek demeden öldürdüler, katlettiler. Iğdır yöresinde birçok yerleşim yerinde Ermenilerin saldırılarına uğramıştır. Hak Mehmet, Oba, Gedikli ve birçok bölgemizde katliamlar yapılmıştır. Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda Doğu Cephesi'nde bin dokuz yüz yirmi yılının Eylül ayında Kazım Karabekir komutasındaki birlikler harekete geçti. on bir Kasım bin dokuz yüz yirmi gecesi Türk kuvvetleri taarruza geçerken on iki Kasım bin dokuz yüz yirmi itibariyle Sürmeli Çukuru'ndaki Ermeniler buradan ayrıldılar, ayrılmak zorunda kaldılar. on dört Kasım bin dokuz yüz yirmide kent merkezine şanlı Türk bayrağının çekilmesiyle kurtuluşa erildi. Türk ordusu kısıtlı imkanlarına rağmen bu süreçte adeta destan yazmıştır. Türk ordusunun Aras boyunda birçok Kafkasya akınları olmuş ve hepsinden muzaffer çıkmıştır. Azerbaycan'da Bakü şehri Ermeni Bolşeviklerinin eline geçtiğinde gözler her an beklenen kahraman Türk ordusundaydı. Türk ordusu gösterişli bir disiplin içinde şehre girdiğinde "Vefalı Türk geldi yine, selam Türk'ün bayrağına" nida ve alkışlarıyla karşılanıyorlardı.
İşte o vefalı Türk bugün de kardeşlerini Karabağ'da yalnız bırakmadı. otuz yıldır Ermeni işgali altında olan Karabağ artık özgürlüğüne erişti. otuz yıldır vatan hasreti çeken kardeşlerimiz vatan topraklarına kavuştu. Bu defa özümüz gidene kadar sözümüz gitti ve o da yetti. Bugün onun için çifte bayram yaşıyoruz. Yüz yıldır ülkemizi ilk selamlayan, güneşiyle ilk selamlayan ve üç ülkeye sınırı olan şehri Iğdır'da Türk bayrağı göndere çekilmiş, bir daha inmemiştir, ilelebet inmeyecektir. Iğdır'ın ve Türk halkının çaresiz günlerinde ülkemize bir güneş gibi doğan, bağımsızlığımızın mimarı Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir'i, vatanı uğruna Iğdır'da ilk şehit düşen askerlerden Mehmet Çavuş'u ve onun silah arkadaşları olan sayısız kahramanlarımızı saygı ve minnetle anıyor, aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Arz ederim.
Sıcak, tarihim, şerefim, şanım Iğdır. Milli Eğitim Vakfı Anadolu Lisesi'nden Zehra Karaduman adlı öğrencimiz Iğdır Ovası adlı şiiri okuyacaktır. Kendisini kürsüye davet ediyorum.
Bir yanı Aras'tır, bir yanı Ağrı. Bereket kokuyor toprağın bağrı. Sıralı kavaklar, meyve bağları. Cennetten bir köşe Iğdır Ovası. Korhan yaylasında meleşir koyun. Oğuz boylarından geliyor soyun. Davulsuz, zurnasız olmuyor düğün. Cennetten bir köşe Iğdır Ovası. Bir komşun İran'dır, biri Ermeni, bir yan Azerbaycan, sevirem seni. Gelini kızları dokur Yemeni, cennetten bir köşe Iğdır Ovası. Güzel yurdumuzun tahıl ambarı, kayısısı, elması, ayvası, narı, bereket taşıyor akarsuları, cennetten bir köşe Iğdır Ovası. Göçebe kuşların vatanı yurdu, kışları sert geçer, korkutur kurdu. Memleket hasreti bayarı yordu, cennetten bir köşe Iğdır Ovası.
Ağrı, Aras olur bende her konu. Çoğu kez Iğdır'dır cümlemin sonu. Ömrüm olduk süre unutmam onu. Damarda dolaşan kanımdır Iğdır. Milli Eğitim Vakfı Anadolu Lisesi'nden Ali Göktürk Çakmak adlı öğrencimiz Kahraman adlı şiiri okuyacaktır. Kendisini kürsüye davet ediyorum.
Gölgen bir nur işledi güneşe vardığı gün. Seni gördük sesimiz Hakk'a yalvardığı gün. Seni gördük bir mazi dağları sardı ses ses. Bir Akdeniz dalgası buldu içinde herkes. Sana çıkar buyurdun ararsak sonu yolu da. Kutlu bir tanrı oldun güzel Anadolu'da. O kadar eskisin ki şimdi ruhumuzda sen. Bulursun bu sevgiyi asırlarda istersen. Ararsan bakışında uzun ovalar erir. Dinlersen gönül denen yüce dağlar ses verir. Bir dünya bir millete düşman olduğu zaman sana büyük hızını verdi nabzındaki kan. Dört sınırın ucunu getirdim bir araya. Dört bucak sevgisini topladın Ankara'ya. Sesin bir tılsım gibi dolaştı yer yer ve senden öyle keskin hız aldı ki gönüller. Yüz yılda giden vatan bir anda geri geldi. Sonra sanki ruhunda kartal sesleri geri geldi. Sanki yeni bir ışık süzüldü gözlerinden ve bir fert tek başına bir millet yarattın sen. Bastığın yer tarihten yer alırmış. Yok değil. Bugününe bir tarih bağışlasak çok değil, çok değil. Kanımızın rengini süze süze, ismini düğmelerle işlesek göğsümüze, çok değil. Göğsümüzün içine çizsek seni. Çünkü sen bu milletin umduğu kahramansın. Gölgen bir nur işledi. Güneşe vardığı gün seni gördük, sesimiz Hakk'a yalvardığı gün.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın mesajları. Iğdır ilimizin düşman işgalinden kurtuluşunun yıl dönümünde vatandaşlarıma tebriklerimi iletiyorum. İstiklal mücadelesi, vatanı canlarından üstün tutan, kahramanlıklarıyla tarihe mal olan tüm şehitlerimizin ve gazilerimizin emsalsiz fedakarlıkları, aziz milletimizin bağımsızlığına ve özgürlüğüne sahip çıkma kararlılığı sayesinde zaferle neticelenmiştir.
Böyle kutlu bir anlayışla kadim medeniyetimizin mirası üzerine kurulan cumhuriyetimizi kazanımlarıyla korumak, yaşatmak, muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkarmak, yeni başarılarla daha da güçlendirmek suretiyle geleceğe taşımak için büyük bir azimle çalışmaya devam ediyoruz. Bu inançla İstiklal Savaşımızın bütün kahramanlarını saygı ve rahmetle anıyorum. Iğdır'ın bu gurur gününü tekrar kutluyorum. Tüm vatandaşlarımızı en kalbi duygularla selamlıyorum. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Kafkas ekibini gösterilerini yapmak üzere alana davet ediyorum.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa, askerin milletin bayrağına hür yaşa. Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa, askerin milletin bayrağına hoş. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne.
Iğdır Gençlik ve Spor Müdürlüğü tarafından düzenlenen Atatürk Anıtı'ndan başlayacak ve Mehmet Çavuş Anıtı'nda sona erecek Şehitler Anısına saygı yürüyüşünün ardından Mehmet Çavuş Şehitler Anıtı'nda devam edecektir. Arz ederim.